Bugün sizlerle birlikte obby ama zıplayamasın oynayacağız. Arkadaşlar, ben bir kez bitirmiştim bunu. Ama şey gelmediği için, yeni şey gelmediği için yok yani yapamadım. Bunu seçeceğim. <laughs> Aa. Arkadaşlar, bundan gerçekten ücretsiz morph alabiliyor musunuz? Ben paralı zannediyorum. Neden buraya geldiğimde yüklendi? Neden bu adam ışınlanıyor? <laughs> Ya. İnterneti kötüdür adamın. Kıçı. Kıçı. Böyle dümdüz gideceğim burada ama burada lazer var. Burada arkadaşlar keyif yapabiliyorsunuz. Ya neden ortaya böyle bir şey koydun? Çok sıkıcı. Ortaya böyle bir şey koyma. Bir daha koyma öyle bir şey ortaya. Oyunun yapımcısına sesleniyorum. Hayır, ben öleceğim galiba ya. Heh, geçtim be. Yap. Böyle geç ya artık sıkıldım. Durdum. Yeşil oğlum ya. Yeşil yeşil buraya gel. Ya adam zaten donmuş burası burası. Burası diyorum burası. Kırmızıydı galiba bundan sonra. Evet. Ya sarı. Bara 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 bara. <laughs> Yanlışlıkla oradan gittim ya. Çok değişik gülüyor o karakter. Arkasında bir şey oluyor. Lan adamın o internet o kadar kötü ki. Şu anda hayır, eklemek istemiyorum bu oyunu. Çünkü çalmış fotoğrafını. Arkadaşlar bir yerden. O bir öyle fotoğraf mı koyulur ya? Ya benim neden ellerim yok? <laughs> Bir anda şey oldum zannettim. Trollendim zannettim. Buradan da geçebilirim artık, değmeyeceğim.
Buradan sonra galiba bu. Ve bu. Yani arkadaşlar bu arada şu yani şunu neden pembe yapmışlar anlamıyorum. Bir de neden burada insan var? İnsanların kafasına basma demeye çalışıyor lan bu oyun. Böyle gideceğim burada. Burası kolay. Burada da. Aa. Aa, arkadaşlar az kalsın düşecektim. Arkadaşlar pat diye geçtim buraya. Hiç bakmadan geçeceğim ya burayı. Hiç bakmayacağım. Gözlerim kapalı şu an. <laughs> Neden öyle içimde böyle bir şey var? Aa, aa. Du, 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 du. Ben bu topları olmadı sayarak böyle gideceğim. Ya da böyle gidelim. Du, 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 du. Bir anda burada geçiyor, burada geçiyor, burada geçiyor, burada geçiyor, burada geçiyor, burada geçiyor böyle. Buradan, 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 buradan ve buradan. Rahmete okus. Düştüm. Şu kadar kalmıştı ya arkadaşlar, şu kadar kalmıştı. Siz görmüyor yeter. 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 5 dakika da buraya geldim. Ah! Ah düş. Hadi siyamete. Çok değişik de. Okus. Pokus. Buradan sonra duvarlı yer mi? Yes be. Oraya onların üstüne basmak için geliyorum. Çünkü o İsrail malı. Hadi ya birazcık hızlı git sen de. Neden buraya yavaşlatma koydun ki? Hızlatma koysaydın daha iyi olsaydı. Rahmet. Okus pokus biz bir varız bir yokuz. Hadi sen giderken geleceğim. Gel. <laughs> Ya bir de salak gibi öldüm ya. Salak küfür değil. Tıkı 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 tıkı. Gelme. Hayır. Hayır hayır.
Geç. Geç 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 geç. Kıs, kıs. Ya neden tekliyorsun aga ya? Ben teklemesini istemiyorum. Keşke zıplayabilsek de şuradan gitsem. Ama zaten o oyunun konsepti bu. Normal düz obby olsa kötü olurdu. O ses neydi arkadaşlar? Terazi lastik lastik, eve geldik, bitlendik, ama gittik, temizlendik, tik tik tik. Son ödevim matematik. Kit kit kit. Yani cat. Yani kedi. Buradan sonra adamın şurasına gideceğiz ama ayıp. Gerçekten ayıp. Ama orayı söyleyemem ya. Arkadaşlar söyleyemem. Söylediği şey yaparsanız da gösteremem de bir daha. Şöyle gideyim de göstermek haricinde buradan ve buradan böyle gitmem gerekiyor. Az kalsın gözüküyordu. Ayağı gözüktü ama. Anası ya mete okus pokus biz bir varız bir yokuz. Nick bana katılmış. Anası ya mete okus pokus biz bir varız. Ay gözükme, sakın gözükme. Buraya geçebilir miyiz? Oh arkadaşlar oraya atladık. Orayı görmediniz sayın. Burada dümdüz gideceğim ya. Burası zaten zaman alma yeri. O yüzden durduruyorum. Ya da durdurmama gerek yok. Bra, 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 bra. Ah ya buram kötü oldu. Çok sıkmış buram. Belim çok sıkmış. Ya arkadaşlar ben buraya Uhu. Aşağısı şey yapıyorum. Bir de Robux işareti gelecekmiş. Bir de yanlışlıkla alıyormuşum. <laughs> Dık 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 dık. Ya abi buraya yaptı da ne kadar zor oldu yani. Oo ne kadar da zor. Ben buraya geçemem diyecek insan.
Kolay yani. Burayı da bak. Ya. Kolay ama bu tahtayı küçük yapmış. Burası birazcık zor. Birazcık, birazcık. Bak buralardan geçiliyor da oraları şey yapmış. Aa. Küfür edeceğim ya abi. Bir abi abi abi. İti dedi dedi dedir. Ay sinamete. Okus pokus biz bir varız bir yokus. Sonra gidiyoruz. Ben böyle gideceğim ya. Buraları koyar. Ya bak ne kadar da zor. Bak. Buradan geçebilir misin? Oraya lazer koymuş. Ya neden böyle hiç düşünmüyorsunuz? Bu çok kolay. Buraya hiçbir şey yapmamış zaten. Aynı. Bayağı yere aynı şey koymuş. Yani aynı her yer. Benim suçum değil. Aynı olmasın. Nedir nedir? Ben burada direkt yandan gidebilirim ki uğraşmama gerek yok. <laughs> Nedir nedir? Ay su ya bete. Okus pokus biz bir varız bir yokus. Pembe. Ya neden iki yerde pembe ya? Ben kız değilim. En üstte mavi var. En sevdiğim renk. Bum bara bam bam bara bam bam bara. Buraya da hiçbir şey yapmamış. Buradaydı. Bara bam bara bam bam bara bam bam bara bam bam bara bam bam. Alta neden kırmızılık koydun ya? Sonra gidiyoruz. Normal düz gideceğim ben yani. Burası birazcık kolay. Sonra gidiyoruz. Burada araba verseydi oyunda böyle aksiyonlu aksiyonlu böyle gitseydik. Ondan sonra da burada araba gitseydi. Güzel olur bence. Bu oyuncuya fikir, bunu kim yaptıysa fikir vereyim. Böyle gideceğiz ya. Şimdi burada 2 saat döneceğim arkadaşlar, ben durduruyorum. Arkadaşlar baksanıza. Şurada fotoğrafı da bakın yani. Bir insan bu kadar değişik bir fotoğraf koyur mu? Döndür. Bak şu kanat çıksın ya. Yok ben bunu yapamam ya. Yapamam kardeşim ben. Bir dakika beklemem gerekiyor. Bir dakikada izlersiniz. Yani. Fıtı fıtı fıtı.
Aa, buradan da çevirebiliyorum. Ben şuradan çevireceğim bakın. Şuradan. Sonra gidiyoruz. Ya neden hala Robux istiyorsun? 100 Robux vermem ben ona. 39 saniye. Ben boyanmam ki. İçime bakalım. Yok. İçim pembe mi pembe? Ben vallahi mavi yapmak istiyorum içimi. Tamamdır, içim mavi artık. O ses nereden geliyor? <coughs> Bu moru hala bırakmayacağım. Burada bir yer var. Otomatik kapı mı? Bir de kapanacak mı? Otomatik kapıya benzer gibi. Bu ne? Dünya 2. Işınlan. Başka oyuna mı gireceğiz? Işınlan. Işınlanamıyorum. Clash of Clans'ta ödül almam gerekiyor. Nedir nedir? İçim mavi. Böyle istemiyorum. Normal renk olsun. Bu. Boyandı mı? Yes be. Benim yüzüm neden böyle? Ağzında yüz. Ağzının yanında göz var ya. O nasıl bir saçmalık? Lık lık lık. Sus, nereden geliyor ya? Telif yemek istemiyorum zaten. It's raining tacos at Riverside. Bu. Ücretsiz dönüş var. Uhu. Bırak şunu. Döndür ya, döndür aga. Döndür. Döndür. Ne çıkacak, ne çıkacak, ne çıkıyor? Hayır. Ama almak istiyorum. 0 Robux'a bunu aldım. Niye? Hayır, yapmak istemiyorum. Ben Türk bayraklı şapkamı değiştirmek istemiyorum. Olsun Türk'ümüz cinanede Türk'ümüz söyle. Eğer ölürsem ne olur? Karakter sıfırla. İnşallah karakterim düşmez.
We love. Şöyle yanımıza böyle şeyler alalım. Bunlar lazım. Bunlar lazım şeyler. Hız lazım şey. Hız lazım. Bu lazım. Bu lazım. Ya illa en yavaşım tam buraya mı gelmem lazım. 100 100 100 100 100 100 100 100 100 100. Şu anda en fazla 100 koşuyorum. Sonra gidiyoruz. Diğer yere ışınlanacağım. Bum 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 bum. Işınlanamıyorum çünkü Clash of Clans'ta birinci olmam gerekiyor. Aha, bum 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 bum. Çok iyiydi ya. Oraya atlarsam çok iyi olur. Ben oraya atlayıp hala öyle düz gideceğim. Orada bam bam, ondan sonra da öleceğim. En önemlisi arkadaşlar pizza. İki pizza. Şimdi bar bam bam bara bam bam diye geçeceğiz. Bar bam bam bara bam bam bara bam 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 bara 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 bam bam. Burayı normal geçmem gerekiyor. Aa, ama neden? Aha! Ah, zıpla. Hayır. Hızlıca oradan geçmeye çalışacağım. Geçemesem boynu patlatacağım. Bildiğiniz çakmakla. Uhu, uhu. En yavaş ben olacağım. Dünyadaki en yavaş benim. Gidiyor.
Canım benim yine temizliğini yapıyorum.
Burayı bir şekilde geçmem gerekiyor. Burayı geçebiliyorum ama. Aha. Burada mahsur kaldı. Birisi yardım edin. Bam! Arkadaşlar yardım edin. Parti yapacağım. Çipi çipi çaba çaba cat yapmaya çalışmış ama birazcık çirkin yapmış işte ya. Birazcık çirkin olmuş ama yine de kedi. Yani kedi. Ben kedileri çok seviyorum arkadaşlar, haberiniz olsun. Mesela az önce kedi vardı bizim kapımızda pırt diye onu almaya çalıştım ama alamadım. <sighs> Anneler, babalar sayesinde bam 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 bam. Hayır.
Artık kendime silah sıkacağım. Yeter. Yeter. Kendime silah almak istiyorum. Ve kendimi öldürmek istiyorum. Nerede silah silah? Nerededir silah acaba? Çeneli kaşık. Kaşık. Evet kaşık kanka ya. O kaşık vallahi bilmiyordum. Vallahi abi ya o kaşık mı? Hayır. Hemen reset at. Hemen. Sıfırla. Öldün seni. Cat geri geldi. Babam ben bir kendimi modifiye edeceğim. Kendime. Evet kendime. Abone olmak lazım şu oyuna. Olmayacağım. Paraşüt aldım, her şeyi aldım. Elime ne geldiyse aldım yani. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Arkadaşlar atlıyorum 1 milyar yükseklikten. Hayır. Çabuk. Üst dünyaya gitmem gerekiyor. Yoksa Rise of Kingdoms Barabam bam barabam bam barabam bam döndür. İnşallah o kanatlar çıkar abim. İnşallah. Ah. İptal et ya.